Alo.
Hah, e, merhabalar Merve Aksak ben. E, Sarmaşık'tan arıyorum. Nasılsınız?
İyiyim canım. Hayırdır? Bir durum mu var?
Ee, biz ona bir durum demeyelim de ben e, bir şey danışacaktım size. Bugün müsait misiniz? Bu tarafa gelebilir misiniz?
Sarmaşık'ta bir işim vardı benim zaten. Küçük bir işim vardı. Birkaç saate... Birkaç saate halleder geçerim.
Aa, e, o zaman şahane denk geldi. Ee, bir de e, kimse duymaz değil mi? E, aramızda kalır bu.
He. Duyulsa olay diyorsun yani. Güzel. Eh, magazinci olmadığıma göre duyulmaz herhalde. Değil mi?
<laughs> İlahi. E, neyse o zaman e, görüşmek üzere.
İyi günler.
Magazinci değilim ne ya? Yani aslında ben boşanmak istemiyorum ama e, eşimin böyle bir talebi oldu. Şimdi ben de onu ciddiye almıyormuşum gibi gözükmeyeyim diye size danışmak istedim. Yani travmatik günler geçirdik, belki gelmiştir kulağınıza. Serhan yok yere suçlandı, içeri girdi. E, gerçi sonra aklandı ama öyle.
Ne alakası var? Biri iş, diğeri evlilik. Aklamış da üstelik. Olay niye sana patladı?
Yani canım olur ya hani böyle şeyler, böyle bir anda bir bomba patlar, her şey yerinden sarsılır. Sonra bir türlü bir şeyleri oturtturamazsın, her şeyi sorgularsın, sanki yanlış geliyormuş gibi olur. Öyle bir tripli bakarsınız her şeye.
Tripli. Ergen mi ki senin kocan?
Yalnız üslubumuzu korursak fena olmayacak.
Dur bakalım, bana atar yapmak yok öyle. Ne demiştin sen? Kocam onu ciddiye almadığımı düşünmesin demiştin değil mi?
Evet. Ama öyle hemen de böyle galyana gelip bir anda beni boşamazsınız değil mi?
Adam demiş boşanacağız diye. Ben kocanı gayet ciddiye alıyorum. Ama hangi kafalarda kalkıştı bu işe onu çözmeye çalışıyorum. Anladın mı?
Anladım. Ama yani aklı başında biridir Serhan. Öyle aklı bir karış havada olsa o kadar insanı nasıl yönetsin değil mi? Sonuçta Serhan Aksak'tan bahsediyoruz.
Adamdan bahsediyormuş gibisin de. Ben daha çok senin avuntularını dinledim sanki.
Avuntu mu? Sizce ben kendimi mi avutuyorum? Yok, biz sizinle aynı dili konuşamayacağız.
Bak. Bana açık olursan işimi daha iyi yaparım. Danışacağım dedin geldim. Öyle yolun tozunu attıra attıra yön sorulmaz. Şimdi hazır değilsen bunları konuşmaya sonra konuşalım.
Aa, tamam e, e, konuşalım, ben danışayım ama sakince, yani siz de benim bam telime basmayın.
Peki. Serhan Aksak'ın karısı olmak nasıl bir şey onu bir anlatsan bana.
Ee, ya bir kere harika bir şey. Ee, herkes çok sever onu, saygı duyar. Ee, güvenilirdir. Ee, herkes hayrandır. Yani prestijli bir şey diyeyim ben size.
Prestij ha. Böyle konuş işte bana. Diyorsun ki adamın marka değeri var. Kaybetmeyi göze alamam.
Ay ne alakası var canım? Yani <laughs> sonuçta biz severek evlendik. Çocuğumuz var, e, kaç yıllık evliyiz, o kadar emek verdik. Ya o değil de benim bunları gerçekten size anlatmam gerekiyor mu?
Gerekmiyor, geç bunlar hikaye.
Hikaye mi? <laughs> Ne yani, bizim evliliğimiz palavra mı? Siz evli değilsiniz değil mi?
İşte burada hep yanılıyorsunuz. yirmi beş senedir evliyim ben. Bak yordun beni, karnımı acıktırdın.
Maşallah. Afiyet olsun.
Palavra mı sizin evliliğiniz onu sen bileceksin. Ama her evlilik de kutsal değil.
Tabii canım, yani orası öyle.
Mesela dün boşadığım çifti anlatayım sana. Kadın evleninceye kadar ben de aşkım, evet aşkım, haklısın aşkım. Bin türlü sahtekarlıkla kafeslemiş adamı. Alakaları yok. Sıfır uyum, sıfır benzerlik. Bir de çocuk patlatıp bakmış keyfine senelerce. Ne bu şimdi? Adı ne bunun?
Ne?
Tuzak. Koca avı. Mutsuz mutsuz yaşamışlar senelerce. Adamın ruhu emilmiş e ama bir yerde patlıyor tabii.
<laughs> Yok canım, bizimkisi öyle bir evlilik değil.
Orasını ben bilemem. Bin bir çeşit hata var. Bu sadece bir örnekti.
Anladım örneği de bizle ne alakası var ki?
Yani diyorum ki sana eski güzel günler edebiyatını bir yana bırak. Kendini geçmişle avutursan bugünü iyi değerlendiremezsin. Haksız mıyım?
Evet, yani haklısınız da anlamadım ben.
Bir sürü şey atlattık birlikte diyorsun ama adam gitmek istiyor. Neden?
Ya işte böyle bir buhran, kafası karıştı.
Yanlış. Kafası karışmamış, aksine netleşmiş olamaz mı?
Nasıl ya?
Hani dedin ya travmatik günler geçirdi diye. Böyle durumların ardından insan hiç olmadığı kadar açık görür bazı şeyleri diyorum.
Neyi açık görecek ki?
Diyorum ki o adam aşık olmuştur.
<laughs> İlahi avukat hanım. <laughs> Serhan'ı hiç tanımıyorsunuz. <laughs> Serhan son derece içe kapanık bir adamdır. Zaten son günlerde işten güçten başını hiç kaldıramadı. Öyle biri asla değil. <laughs>
Korku inkarı getirir tabii, klasik. Ama ben tecrübelerime dayanarak anladığımı söyledim.
Ya ne alakası var? Kaç yıllık kocam. Bilirim ben onu, hayatta yapmaz böyle bir şey. Aa.
Aşk öyle bir şey değil işte. Yaparlarla yapmazlarla sorgulanabilir bir şey değil. İçine bir kez düştü mü söküp atmak mümkün olmaz. Hele hele kendiyle kaldıysa insan, kendini dinleme fırsatı bulduysa görür. Apaçık orada duruyordur çünkü. Tam gözünün önünde. Aşk. Başta görmek istemeyebilir. Kafasından silmeye çalışabilir. Ama istediği kadar uğraşsın. Aa, olmaz. İnsanın kalbinde yer açılmıştır bir kere. Sonra onu ne yapacaksın? Doldurursun. İşte bu kadar netse adam doldurmuştur çoktan o kalbi.